Yeni bir ev balıkçı videosundan herkese merhaba can dostlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda dev gibi çaylama yakalayacağız dedik. Ama yakalayamadık. Neden? Çünkü uygun konumu seçememişiz arkadaşlar. Uygun konumu seçememişiz. Aslında mera güzeldi. E, balık da yaptı. Ee, benim istediğim boylarda yapmadı açıkçası. Çünkü başlıkta belirttim, dev gibi çaylama yakalayacağız dedim. Ee, nasıl bir yerdeyiz hemen göstereyim. Şuradan, hemen şuradan hızlı bir akıntı, geniş su geliyor. Burada su birleşiyor. Şuradan ufak bir dere var, akmıyor. Akıyordur da çok ince bir akıntı var tabi. Ee, ne yapıyor? Burada arkadaşlar şu gördüğünüz bölgede su kırılıyor. Yani bir konaklama noktası, bir balık için hareketlenecek bir nokta, avlanılacak bir nokta. Burası işte akarsu. Sonuç olarak çaylama, kasna, tatlı su kefali ve hatta e, koca ağız da derler bazı yerlerde. Akıntıdan gelen, şöyle hızlı bir akıntıdan gelen yemin ağzında bu aylarda bekler. Bakın kış aylarında, hangi aydayız şu anda biz? Ocak ayındayız. Pardon, Şubat ayındayız. Ee, Şubat ayındayız. Tavuk ciğeriyle tabii ki av yapıyorum. Kancam bu sefer e, kaç numara? Muhtemelen beş numara Fudo. Yani bir tatlı suya duyarlı bir kanca arkadaşlar. Deniz için değil. Yani biraz daha e, nasıl diyeyim size, balığın ağzına tasma atmak kolay. Göstereceğim kancamı da size. Dediğim gibi arkadaşlar. Ama ne oldu? Sürpriz hemen patlatayım. Gelir gelmez maalesef üzülerek söylüyorum. Üzülerek söylüyorum. Aksilikler bugün peşimi kesinlikle hiç bırakmıyor. Geleli daha on dakika oldu. Oltamı ciğerimi taktım. Attım. Ekipmanlarım burada. Ee, zaten zor bir yer. Aracımdan en az iki buçuk kilometre yürüdüm arkadaşlar. Tarlalardan, ormanlardan geçerek buraya ulaştım. Zor bir mera gerçekten. Gelmek isteyen varsa yani e, yerini söyleyebilirim ama zor bir mera gerçekten. Çoluk çocukla gelecek bir yer değil kesinlikle. Gelecekseniz bir iki kişi gelebilirsiniz. Yani zaten dar bir mera gördüğünüz gibi. Neyse konumuza gelelim arkadaşlar. Oltamı attım. Ne geldi? Gördüğünüz gibi bu geldi. Dev. Yaklaşık on dakika önce sudan çıkardım. Görüyorsunuz. Ee, ebatını göstereceğim hemen. Şöyle gösterebilirim. Evet. Bayağı bir büyük balık arkadaşlar. otuz santimin çok çok üstünde bir balık gördüğünüz gibi. Üzülerek söylüyorum. Daha kameramı takmadan, başlangıç yapmadan arkasından arkadaşlar tekrardan bir vuruş aldım. Mantar uçtu gitti. Ben çekiyorum ama çekiyor, balığı gördüm. İnanmazsınız elli santim. Bakın kancayı kopardı gitti. Biliyorsunuz ben L R F takımı kamışıyla av yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takımı da kısaca bahsedeyim. Crossfire serisi. Bunu artık derelerde kullanıyorum. Ee, beş on dört atarlı bir kamış. bir seksen üç boyunda. Güçlü bir kamış olduğu için ben zevk alıyorum. Biraz da çok zevk veriyor yani açıkçası. Makinem Daiwa Crossfire. Misinem Trabuco Tournament somon misinesi. Ee, yalnız misine geçen seneden kaldığı için biraz e, bana bir pütürlenmiş geldi.
Umarım bugün bizi üzmez. İlk balıkta üzmedi ama ikinci balıkta kancının dibinden bağladığım yerden koptu bakın. Ağzında gitti. Neyse inşallah zaten bir şekilde yaşayacağını tahmin edebiliyorum. Yani zamandan paslanıp atacaktır. Tabi Fudo'da pek paslanmaz ama nasip diyelim. Ee, neyse arkadaşlar, şimdi fazla konuştum ben. Uzatmak istemiyorum. Ava geçiyorum. Umarım güzel balıklar yakalarız sizinle birlikte. Hadi bakalım, şimdiden rastgele diyorum. Öyle gördüğünüz gibi ciğerimizi büyük takıyoruz. Rengi soldu mu değiştirin mutlaka. Kancamız şu boyda. Umarım görebiliyorsunuzdur. Sert bir kanca, kırılması zor bir kanca. Fudo marka. Ee, ciğerlerimiz arkadaşlar şöyle şu boyda, büyük boyda kesiyorum. Buraya iyi tutturmanız lazım. Önce üstten bir delik, sonra ortadan bir delik. Ondan sonra en son parçanın ucundan bir delik. Hemen kancanın şurası dışarıda kalırsa balığın yakalanma olasılığı daha yüksek olacaktır. Görüyorsunuz kancayı. Uf, sağlam da batıyor yalnız ha. Biraz ilerilere atacağım. Şöyle. Biraz ileriye attım. Bakalım ne olacak. Hep birlikte bekleyip sabırsızlıkla görüyoruz. Hadi bakalım rastgele. O, orada batıyor. He, akıntı çok. Derinliğimiz az tabi. Şöyle olsa böyle iyi. Böyle iyi. Dalgalansın. Ee, şimdi böyle atmamın sebebi akıntının hemen ki kırıldığı noktaya atıyorum. Yemim suyun altında böyle mutlaka dalgalanıyordur. O dalgalanmadan balık onu illa kokusunu alıp görecektir hareketi ve gelip hup diye yutacak arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyoruz şimdi. Evet. Aa, ufak bir tane aldık. Ufak. İstediğimiz yerden büyük bir çaylama gelmedi. Evet. Ufak bir çaylama aldık. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama daha büyüklerini de alacağız. İlla ki alacağız. Bunu da poşetimize atıyoruz. Hemen şuradan bir ciğerimizi keselim bakalım. Görüyorsunuz. Ciğerimiz kocaman bir ciğer. Hemen kancamıza takalım. Şöyle güzelce. Heh. Kanca ucu dışarıda. Bez de getirmemişim. Hep üstüme sürüyorum valla. Eve gidince hanımdan sağlam bir dayak yeriz. Ama olsun, ben seviyorum. Valla çok rahat oluyor. Direkt üstüme siliyorum. Çok da güzel oluyor, rahat oluyor. Evet.
Dönüş yoluna çıktık. Saat dört civarı oldu. Biraz da derenin üst tarafında av yapacağım. Maalesef büyük balık alamadık. Ee, vallahi bir daha vuruş olmadı ya. Yalan söylemeyeyim hiç. Uf. Yürü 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 Allah yürü. Aslında dere çok uzun ama ee, şöyle göstereyim. Böyle akarlar çok fazla. Ya buralarda balık alma şansımız çok zayıf. Çünkü sert akıyor. Ne mantarı durdurabilirim ne kurşunu. Yani yüzlük bir kurşun bile atsanız zaten akacaktır. Zaten avda pek verimli olmaz yani açıkçası o kadar sert suda e, çaylama suyun dikine doğru çıkan bir balık ama yani ne bileyim sert suda da pek balık alamayız. Şurada bir yer var. Gördüğünüz gibi hemen oraya birkaç atış yapacağım diyeceğim de müsait mi atış yapmayı bilmiyorum ki. Pek de müsait değil mi desem burası, aman bastığımız yere dikkat edelim. Derken şuradan şöyle bir deneyeceğim. Burayı merak ettim. Bakalım şöyle yüzdürme yapacağız. Ee, balık taş arkası, dal arkası bekliyorsa illaki kokudan yemi alacaktır. Oh, yoruldum. Bayağıdır yürüyorum. Şuraya atacağım ama mantarımız durur mu? Şov yapar mı? Gider mi aşağılara? Gider arkadaşlar. Yani mantar uçtu gitti valla. Anam takılma takılma takılma. Kurtardım. Neyse buraya. Burası maalesef ama maalesef bizim için çok verimsiz olacaktır. Çıkıyorum derenin başına doğru. Oralarda balık tutanlar vardı. Boş yer bulursam oradan atacağız. Belki büyük balık orada tutarız. Hadi bakalım. Biraz köye yaklaştık. İnsan sesleri gelmeye başladı. Ördek olsun, kaz olsun köpekler bağırışıyor. Ay. Evet. Gölette bir tane aldık bakalım. Hadi bakalım yavruya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası e, bizim tabirimize gölet arkadaşlar. Su bir metre civarında. E, burada bir akar atarak bir tane çaylama aldık. Hadi bakalım.
Ay. Maalesef pek vuruş yok. Ama yine de güzel bir boy. Önceki videodaki bir boy. Güzel bir balık. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Yani bir karıştan bayağı bir fazla bir balık diyebilirim. Hemen onu da poşetimize atalım. Hız kesmeden avımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ufak vurup vurup duran balık ufakmış. Evet, gördüğünüz gibi bir çaylama. Bu beni tatmin etmez. O yüzden suya iade edeceğim. Ee, akşam oldu arkadaşlar. Hava puslandı. Bayağı bir kararmak üzere. Gördüğünüz gibi balık. Aslında güne iyi başlamıştık ama maalesef benim hatam üzere bir büyük balığı kayda alamadık. Hiç problem değil. Biliyorsunuz ki Eray her zaman balıkta. Size asla videosu bırakmam. Kendinize çok iyi bakın. Ee, tekrar yeni bir avda görüşmek üzere. Bir beğeni sizden ricam, hor görmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle selamlayayım sizi. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi bunu da salalım. Hadi bakalım. Güle güle.